Şiir türleri. Şiir, dilin estetik bir biçimde kullanılarak söylenmesidir. Şiir, içeriği ve biçimi bakımından çeşitli türlere ayrılır. İşte en yaygın şiir türleri. Lirik şiir, şairin duygusal, içsel dünyasını dile getirdiği şiir türüdür. Aşk, doğa, özlem, ölüm gibi konuları işler. Genellikle kısa ve öz olarak yazılır. Epik şiir, geniş bir zaman, mekan ve olaylar zincirini içeren şiir türüdür. Öykü, destan, masal gibi alt türlere sahiptir. Kıssadan hisse vermek amacıyla yazılabilir. Didaktik şiir, ders verme, öğretme amacı taşıyan şiir türüdür. Eğitici, öğretici bir yönü vardır. Özellikle çocuklar için yazılır. Satirik şiir, mizah, ironi, alay gibi unsurları içeren şiir türüdür. Toplumsal eleştiri yapma amacı taşır. Özellikle siyasi figürleri ve toplumsal yapının eksikliklerini eleştirir. Pastoral şiir, doğayı, kırsal yaşamı ve çiftçiliği işleyen şiir türüdür. Daha çok antik çağlarda kullanılan bir terimdir. Gösterişli şiir, şairin sanatsal yönünü ortaya koyduğu, dilin zenginliği ve şiirsel öğelerin yoğun kullanıldığı şiir türüdür. Ses, ritim ve uyak unsurları ön plandadır. Alegorik şiir, şairin söylemek istediği şeyi, bir başka şeyle anlatarak gizli anlamlar taşıyan şiir türüdür. Daha çok simge ve semboller kullanılır. İçerikli şiir, genel olarak doğa, aşk, ölüm, ayrılık, özlem gibi konuları işler. Şairin kişisel hayatına dair tecrübeleri şiire yansıtır. Gezi şiiri, şairin seyahat ettiği yerleri, orada yaşadıklarını anlattığı şiir türüdür. Seyahat ettiği yerlerin doğal güzelliklerini, tarihi mekanlarını, insanlarını, kültürlerini işler. Sosyal şiir, toplumsal olayları, siyasi, ekonomik, kültürel problemleri, insan haklarına dair konuları işler. Toplumsal duyarlılık ve eleştirel bakış açısıyla yazılır.